QNB Finans Invest, Finans Bugün podcast'ine hoş geldiniz. Hazırlayan analist İrem Dışpınar. Bugün 7 Mayıs 2024. Endekste 10.300 direnci korunuyor, 10.200 desteği öne çıkıyor. BIST 100 endeksi Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu, S&P'nin not kararı sonrasında haftanın ilk işlem gününde dalgalı bir seyir izledi. S&P hatırlanacağı üzere Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltirken not görünümünü pozitif olarak korudu. Böylece kredi notu yatırım yapılabilir seviyenin 4 kademe altına işaret ediyor. Kuruluş, Türkiye'de yerel seçimlerin ardından dış dengelenmenin de etkisiyle para, maliye ve gelirler politikası arasındaki koordinasyonun iyileşeceğini, gelecek 2 yıl içinde portföy girişlerinin artacağını, cari açığın daralacağını, enflasyon ve dolarizasyonda düşüşü öngördüğünü belirtti. Cari açığın daraldığı ve dolarizasyonun tersine döndüğü ortamda enflasyonu düşürmeyi ve liraya olan güveni yeniden tesis etmeyi başarması halinde Türkiye'nin kredi notunun yükseltilebileceği ifade edildi. Önümüzdeki dönem için kredi derecelendirme kuruluşlarından not artırım adımlarının devam etmesine yönelik beklentilerin mevcut olduğunu belirtelim. Dolayısıyla da bu durum BIST'in orta vadeli olumlu görünümünü destekleyen bir faktör olarak öne çıkıyor. Kısa vadede ise endekste volatil bir seyir görebiliriz. Endeks dün 10.300 direncinin üzeriyle yeni rekor denemesinde bulunmasının ardından günü bu seviyenin altında yataya yakın bir seyir ile tamamladı. Endekste 10.300 direncinin aşılması, yükselişin 10.400 ve 10.500 dirençlerine devam etmesi açısından önemli. Ancak 10.300 direnci aşılmadığı takdirde kısa vadeli düzeltme hareketinin gerçekleşme olasılığı bulunuyor. Dolayısıyla da güçlü performans sonrasında endekste bugün ve önümüzdeki günlerde kısa vadeli düzeltmenin gerçekleşme riskini göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyoruz. Olası geri çekilmelere kar realizasyonlarına karşı temkinli olmakta fayda bulunuyor. 10.200 ise ilk planda destek konumunda. Bu seviyenin korunması geri çekilmenin ileri taşınmaması için takip edilebilir. 10.200'ün altına yönelim halinde ise düşüş ileri taşınabilir. Bu durumda 10.000 ana destek seviyesidir. 10.000 desteği kısa vadeli olumlu görünüm açısından takip edilebilir. Ara ara yaşanabilecek geri çekilmeler endeksin güç toplaması için olağan ve sağlıklı bir durum olarak değerlendirilebilir. Orta vadeli olarak endekste görünümün güçlü ve yönün yukarı olduğunu düşünüyoruz. Bankacılık endeksinde 13.000 desteğinin üzerinde kalınması öne çıkıyor. 13.710 ise direnç seviyesidir. Yurt dışı gelişmelere baktığımızda, ABD'de Nisan ayı tarım dışı istihdamın beklentilerin altında açıklanması ve ISM hizmet endeksinin 50 seviyesinin altına geri çekilmesi sonrasında Eylül ayına ilişkin Fed'den faiz indirim ihtimali %63,3'ten %78 seviyesine yükseldi.
Buna paralel ABD borsaları olumlu kapanışını dün de sürdürürken kısa vadeli yükselen trendde hareket ediyor. Küresel risk iştahının yeni haftada olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Haftanın gündeminde Perşembe günü Merkez Bankası enflasyon raporu, İngiltere Merkez Bankası faiz kararı, Cuma günü içeride sanayi üretimi, işsizlik oranı öne çıkıyor. BIST 100 için özet geçecek olursak, endekste yukarı yönlü bir başlangıç bekliyoruz. 10.300 direncinin üzerine yönelen endeks rekor tazeleme eğilimi gösteriyor. 10.300'ün üzerinde 10.400 ve 10.500 hedef dirençler olarak takip edilebilir. 10.200 destek iken bu seviyenin üzeri yükseliş eğiliminin devamı için önemli. 10.000 ana destek konumunda. 10.000 seviyesi kısa vadeli olumlu görünüm için öne çıkıyor. Olumlu görünüm için öne çıkıyor. Dalgalı bir seyir görebiliriz. Türk lirası bonolarda ise içeride tahvil bono faizleri dün sakin bir seyir izledi. Gösterge tahvil faizi %44,80, 10 yıllık tahvil faizi ise %28,90 civarında hareket ediyor. ABD tahvil faizleri hafif geri çekilme eğilimi gösterdi. Gösterge tahvil faizinde %45,50, 10 yıllık tahvilde %29,50 destek seviyeleri olarak izlenebilir. Dolar Türk lirası tarafında ise dolar endeksinin geri çekilmesi gelişmekte olan ülke para birimlerinin seyri açısından pozitif. Dolar kuru geçtiğimiz haftadan itibaren hafif gevşeme eğilimi gösteriyor. Bu sabah kur 32,30 seviyesi civarında görünüm sergiliyor. Kurda 32,20 ara, 32 ise ana destek olarak takip edilebilir. 32,40 ve 32,50 direnç konumunda. Kurda 32 ana desteğinin altına yönelim Türk lirası lehine görünümün ileri taşınması için öne çıkıyor. Euro-dolar paritesinde ise ABD'de beklentilerin altında açıklanan tarım dışı istihdam verisi sonrasında 1,08 direncine doğru yönelim gösteriyor. Parite son durumda 1,07 ile 1,08 bandında kısa vadeli güçlü görünüm sergiliyor. 1,08 direncinin üzeri yükselişin devam etmesi için öne çıkıyor. 1,07 ilk planda destek olarak izlenebilir. Bu dinletide yapılan hiçbir yorum ve bilginin bütünlüğü, doğruluğu ve değişmeyeceği garanti edilmez. Burada yer alan bilgiler genel nitelikte olup yatırım danışmanlığı hizmeti kapsamında sunulmaktadır ve yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.